Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz kesirlerle toplama. Paydaları eşit kesirleri toplarken önce paylar toplanır, paya yazılır, payda ise değişmez, aynı payda ortak payda olarak yazılır. Şimdi bunu örnekle gösterelim. Örnek sorumuzu çözelim. Paydaları eşit kesirleri toplarken önce paylar toplanır. beş, dört daha dokuz. Pay kısmına yazılır. Paydalar eşit olduğu için ortak payda aynen yazılır. dokuz bölü on iki. Diğer örneğimiz üç bölü dokuz ile beş bölü dokuzu topluyoruz. Paydaları eşit. Önce payları topluyoruz. üç, beş daha sekiz. Paydalar eşit olduğu için ortak payda aynen yazılır. sekiz bölü dokuz. bir bölü dört ile üç bölü dördü toplayalım. bir, üç daha dört. Payda aynen yazılır. dört bölü dört. Bu da eşittir bir. iki bölü on ile altı bölü onu toplayalım. Paydalar eşit olduğu için önce payları topluyoruz. iki, altı daha sekiz. Ortak payda on olarak yazılır. sekiz bölü on. Örnek sorumuz iki bölü sekiz artı üç bölü sekiz işleminin sonucunu şekilde ifade edin. Önce iki bölü sekiz ile üç bölü sekizi toplayalım. Paydaları eşit kesirlerimiz. Payları topluyoruz. iki, üç daha beş. Paydalar eşit olduğu için payda aynen yazılır. beş bölü sekiz. beş bölü sekiz kesirini şekil üzerinde gösteriyoruz. Paydamız sekiz olduğu için bütün sekiz eş parçaya ayrılmış beş parçasını tarıyoruz. beş bölü sekiz kesirini şekilde ifade etmiş olduk. Sorumuz şekilde gösterilen kesirin toplamı kaçtır? İlk şeklimiz bütün dört eşit parçaya ayrılmış, bir parçası taranmış, bir bölü dört artı ikinci şeklimiz yine dört eşit parçaya ayrılmış, iki parçası taranmış, iki bölü dört, bir, iki daha üç, paydaları eşit olduğu için payda aynen yazılır. üç bölü dört. üç parçasını tarıyoruz. Çiftçi tarlasının yedide ikisine soğan, yedide üçüne patates ekti. Çiftçi tarlasının kaçta kaçını ekmiştir? Çiftçinin soğan ektiği kısmı yedide iki, yedide üçüne patates ekiyor. Çiftçi tarlasının kaçta kaçını ekmiştir? Kesirlerimizin paydaları eşit. Payları topluyoruz. iki, üç daha beş. Payda aynen yazılır. Çiftçi tarlasının yedide beşini ekmiştir.
Sorumuzu okuyalım. Yanda şekilde gösterilen işlemin sonucu kaçtır? Önce şekil üzerinde gösterilen kesirlerimizi yazalım. Bütün altı eşit parçaya ayrılmış. Paydamız altı. iki parçası taranmış. İlk şeklimiz iki bölü altı kesri artı diğer şeklimiz yine paydamız altı. üç parçası taranmış. Payımız üç. Toplayalım. iki, üç daha beş. Payda aynen yazılır. beş bölü altı. beş bölü altı kesrini şekil üzerinde gösterelim. altı parçaya ayrılmış bütünümüzün beş parçasını tarayalım. Paydaları eşit kesirlerle toplama işlemini model üzerinde göstermiş olduk. beş bölü on iki artı üç bölü on iki kesirleri toplanıyor. A bölü B sonucuna ulaşılıyor. Toplama işleminde A artı B kaçtır diye soruluyor. Paydaları eşit iki kesrimiz var. beş bölü on iki. Önce onları toplayalım. Artı üç bölü on iki. Payları topluyoruz. beş, üç daha sekiz. Payda aynen yazılır. sekiz bölü on iki A bölü B'dir. Soruda A artı B kaçtır diye soruluyor. A artı B, A sekiz, B on iki, sekiz, on iki daha yirmi. A artı B yirmidir. Paydaları eşit basit kesirlerin toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Sayı doğrusu üzerinde sıfır noktasını belirtelim. Paydamız yedi olduğu için sıfır ile bir arasını yedi eşit parçaya ayırdık. bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi, yedi bölü yedi bir bütüne eşittir. Önce sıfırdan dört bölü yediye geliyoruz. dört bölü yediden bir bölü yedi, iki bölü yedi olarak işaretliyoruz. Burası dört bölü yedi, iki bölü yedi. Topladığımız zaman altı bölü yedi. dört bölü yedi artı iki bölü yedi eşittir altı bölü yedi. dört bölü yedi ve iki bölü yedi basit kesirlerinin toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle toplama işlemleri yaptık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.